İslamiyette niyetin önemi büyüktür. İbnü'l-Lebbad Kayrevani Hazretleri Maliki fıkıh alimidir. 250 Miladi 864'te Tunus'ta Kayrevan'da doğdu. Buradaki meşhur alimlerden fıkıh ve hadis tahsil etti. Çok talebe yetiştirdi. 333'te Miladi 944 Kayrevan'da vefat etti. Bir dersinde buyurdu ki Müslümanlar, Allahü Teala emrettiği için, vazifeleri olduğu için ibadet eder. İslamiyetin emirlerinde ve yasaklarında, kulların dünyaları ve ahiretleri için nice faydalar bulunmakla beraber, ibadet ederken, Allahü Teala'nın emri olduğunu, kulluk vazifesi olduğunu niyet etmek, düşünmek lazımdır. Böyle düşünmeden yapılan iş, ibadet olmaz. Din ile ilişiği olmayan bayağı bir iş olur. Mesela, namaz kılan adam, Allahü Teala'nın emrini yerine getirmeyi ve kulluk vazifesini yapmayı niyet etmeyip, namazın beden terbiyesi olduğunu düşünerek kılarsa, namazı sahih olmaz. İbadet yapmış olmaz. Oruç tutanında, yalnız mideyi dinlendirmeyi, perhiz yapmayı düşünmesi, orucun sahih ve makbul olmamasına sebep olur. Muharebe eden, canını tehlikeye koyan bir Müslüman da Allah'ın dinini kuvvetlendirmek, İslamiyeti yeryüzüne yaymak ve İslam düşmanlarını kırmak için değil de şan ve şeref, mal ve rütbe için dövüşürse ibadet yapmış olmaz. Cihad sevabı kazanmaz. Ölürse şehit olmaz. Bedenine zarar verdiği için alkollü içkileri bırakan adam sarhoşluk günahından kurtulamaz. Korkunç hastalıklara yakalanmamak için, zinadan, genel evlere gitmekten sakınan kimse de, İslamiyet'te, afif, temiz sayılmaz. İslamiyet'te ibadet yapmak için, niyetin büyük önemi vardır. Yapılan her işin İslamiyet'e uygun olup olmadığı, niyet ile anlaşılır. Allahü Teala, cehennemden kurtulmayı ve cennete girmeyi vazif olarak bildirmeseydi, yalnız cenneti, cehennemi düşünerek yapılan ibadetler de makbul olmazdı. Tasavvuf büyükleri, evliya-i kiram, ibadet yaparken bunları düşünmezler. Yalnız Allahü Teala'nın rızasını düşünürler. Fakat her Müslümanın ahiret menfaatlerini düşünmesi, kafi görülmüştür. İbadetleri adetten ayırmak için, dünya menfaatlerini düşünmemek şart olmuştur. Allah için ve ahiret menfaati için yapılan şeyler, ibadet olmuştur. Dünya menfaati için yapılan şeyler, adet sayılmıştır. İslamiyet'te niyet o kadar mühimdir ki, İslamiyet'in emrettiği bir şey, dünya menfaati için yapılınca sahih ve makbul olmuyor. Dünya işi sayılıyor. Herhangi bir dünya işi de, ahiret menfaati için yapılınca, ibadet halini alıyor. 2 Nisan 2021, Türkiye Gazetesi, Bizim Sayfa, Vehbi Tülek